Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben zyren. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün ne yapacağız derseniz ilk defa F C Mobile oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bilgisayardayım. Bilgisayarda zor olduğunu biliyorum ama yine de oynayacağım. Yani deneyeceğim. Ne yapalım? İ- İlerlemek. Ben direkt o zaman misafir olarak devam edeyim. Bir am şey yapmak, amaç şey yapmak. Neydi onun adı yani? Isınmak yani, biraz ne olduğunu anlamak. Direkt gelsin ekranın. Arkadaşlar yani bana bir şey pek bir şey bilmiyorum. Bana da yorumlarda bir öneri falan verirsiniz. İlk F C videom. Direkt girelim. Hadi bakalım. Nasıl bir şeymiş hocam. Nasıl vuracağız? Üf hocam gole bak. <laughs> Hoca, oğlum bu ne lan böyle? Bu ne? Deneyeceğiz. Hadi. Tamam biliyoruz hocam. Ya bir dur da gole takma. doksan dokuzdan deneme hakkımız mı var cidden? Koş. Daha hızlı. Nasıl? Ah. Ah. Vur. Vur. Ah, ah, ah aldık. Hocam bak yapıyoruz abi sporu. Baskı. Güzel. Şimdi ne yapacağız? S. Tamam. Takım arkadaşlar ne diyor ama? Hocam biz ne kadar iyiyiz lan? Ne yapacağız? Uy, oğlum biz bu arada iyiyiz ha.
Lan Bellingham. Ne? Vur! Uy, son bu arada güzel yapıştırdı ha. Bak oğlum baba nasıl seviniyor. Antrenmandayız, niye seviniyorsun ama? Tamam yeter. Devam. Bak güzelmiş yani. Temel kontrolleri öğren diyor. Aha ilk paketimiz hadi. Cevher geldi bana lan. Arkadaşlar yani sizce bu oyuna para yatırayım mı? Ben Beşiktaşlıyım. Nerede Beşiktaş? Beşiktaş. Beşiktaş. Lan. Fenerbahçe, Galatasaray. Beşiktaş nerede oğlum? Beşiktaş nerede? O Beşiktaş. Tümünü göster. Koskoca Beşiktaş koymamışlar. Yani Beşiktaş. Hmm. Ne yapacağız? Kullanıcı adı. Böyle olsun lan. Neyse küçük zyren. Al. Arkadaşlar pek bir şey bilmiyorum. Bunu başta sonra bitirelim. Wow, Masuaku. Lan full Beşiktaş kadrosu. Immobile. Rafa, Gedson. Slide falan. Bütün Beşiktaş kadrosu varmış lan. Güzel. Rafa Silva. Tamam hadi biliyoruz bu kadar da. Öf. Ciro. yetmiş altı gen. Fena değil. Evet arkadaşlar burada da serimizi bitirelim o zaman. Ee, Beşiktaş kadrosu falan kurduk. Ben pek bir şey bilmiyorum. Yani sizin bilgilerinizi de bilmiyorum. İzlenmezse çekmem onu da bilmiyorum. Yani siz fikirlerinizi hepsini yorum yazın. İlk defa FIFA Mobile oynadım. Pek bir şey anlamadım. Kendinize iyi bakın. Yani yani sizce başka takım seçmeli miydim? Yani Beşiktaş değil de iyi kadro olması için bilmiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay.